Öncelikle herkese merhabalar diyeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Ya bugün ne yapacağım? Bugün hani yani aslında beklenen video geldi falan desem yeri var. Çünkü birçok yani benim kendi yani YouTube kanalımdaki takipçilerim bile çok fazla bu yani birçoğu bu videoyu bekliyordu, öyle söyleyeyim. Yani ki evde nargile hazırlamaya, yani evinde kendi nargilesini yapmaya yeni başlayanlar varsa ya da hani arada bir bu yani nargile yapanlar ya da benim gibi yani bütün nargilesini evde içenler varsa yani bunu herkes bilir. En çok herkesin aklına takılan konu kesinlikle nargile kömürünün hazırlama aşamasıdır. Yani benim bile açıkçası özellikle video çektiğim zamanlarda yani en çok telaşa kapıldığım olay kesinlikle hani nargile kömürünü hazırlama aşaması, öyle söyleyeyim. Yani ben bunu bugün kendi sistemimde nasıl rahat bir şekilde yani nargile içerken, nargile içmeden önce içip daha sonrasında yani bu sürekliliği nasıl sağladığımla ilgili bir video çekeceğim. Yani inşallah çok yardımcı olacağım. Birçok kişinin aklına yani güzel fikirler gelebilir gördüğünüz zaman, öyle söyleyeyim. Yani birçok insan da kullanıyordur zaten diye düşünüyorum. Yani direkt yapıma, yani közü hazırlama bölümüne geçmek istiyorum ama oraya geçmeden önce şunu da söylemem lazım. <clears throat> Şu elimde gördüğünüz meşe kömürü. Yani şu da pinler kömürü. Yani mesela yorumlar geliyor. İşte mesela şimdi tam hatırlamıyorum ismini. Usta demiş nasıl bir meşe kömürü kullanıyorsun demiş mesela 15 dakika gidiyor demiş. Bendekiler sönüyor demiş mesela birisi. Instagram'dan mesaj geliyor. İşte diyor hangi çeşit pinleri kullanıyorsun diye. Mesela meşe mi pinler mı diye soranlar oluyor bana. Çevremdeki insanlar soran oluyor. Yani şunu söylemek lazım. Çok da dallandırıp budaklandırmamak lazım bana göre bu meşe pinler ikilemini. Yani zaten aynı kökten geliyorlar. Öyle bir araştırma yaparsanız zaten yani pinler meşe diye de bir ağaç çeşidi olduğunu falan yani çok rahat bir şekilde yani bulabilirsiniz. Böyle bir bilgi erişebilirsiniz. Zaten meşe, yani meşe ağacının ana bölümünden oluşan, yani pinlerse daha çok dalları bölümü olduğu söylenir. İkisi de aynı kökten geliyor. Yani çok da uzatılacak bir şey değil. Önemli olan kömürün kalitesidir. Yani kömürün kalitesi de nasıl belli olur? Şöyle göstereyim. Atarsın. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir avuç içim kadar kömür ama şöyle rahatlıkla atıp tutabiliyorum. Kesinlikle çok hafif. Yani diğer o mangal kömürlerine göre böyle ya da linyit kömürlerine göre kütük gibi nargile kömürü ağır olmaz. Hafif olacak. Yani şöyle Vurduğunuz zaman kristalimsi bir ses çıkartır ki bunu yere atsanız çok daha böyle cam gibi bir ses gelir. Yani bu kömürün çok iyi bir şekilde yanıp tamamıyla yani o odunun kömür haline gelmiş olduğunu belirtir. Yani biraz zamanla zaten hani kömürleri inceledikçe kesinlikle anlarsınız. Şöyle gövde kısmı çok daha parlak olur, böyle kristalize olur. Yani çok iyi bir şekilde yanmıştır, öyle söyleyeyim. Yani bunları bildiğiniz üzere toprağa kapatıyorlar oksijensiz ortamda. Yani aşağıdan 400-500 santigrat bir ısı veriyorlar. Sonra o toprakla odunlar yana yana hava almayacak bir şekilde sonra kömür oluyor. Yani bana göre meşe, pinlar diye çok bir ikilenme yapmanın anlamı yok. Yani gerçekten kaliteli kömür olduktan sonra yani hangisini kullandığınızın çok da bir önemi yok. Yani şu hariç tabii ki, öyle söyleyeyim. Yani en azından benim için. İsteyenler oluyor. Yani çok fazla mesaj atan oluyor. İnstagram adresinden yazarsanız yani yollamada da yardımcı oluyorum zaten. Onur Renk kardeşime falan da yolladım buradan. İnstagram adresinden mesaj atarsanız kömürle ilgili probleminize de yardımcı olurum. Ya ben bir an önce hazırlık aşamasına geçmek istiyorum. Balkona geçelim hep birlikte. Şöyle balkondayım. Gördüğünüz gibi artık. Takımım burada köşede. Gördüğünüz gibi. Bu sağ tarafta benim nargile kömürü hazırladığım aparatım mı desem artık. Şöyle bir teneke kutum var gördüğünüz gibi. Teneke kutumun içerisinde piknik tüpüm var. Yani bunun sayesinde gerçekten hiç uğraşmadan bir şekilde közlerimi hazırlıyorum. Şöyle ben bir uzaktan tekrar bir göstereyim. Yani burası benim bildiğiniz üzere artık stüdyo gibi <laughs> bir hal almış durumda. Şimdi ne kadar kömür atalım? Şöyle netleştireyim kamerayı ben. Şimdi kömürümüzü yakacağım kadar ilk etapta yakacağımdan biraz daha fazlasını hatta koyacağım. Şöyle. Şunu koyalım. Şurada kutu içerisinde kömürlerim var gördüğünüz gibi, şöyle bir kutunun içerisinde. Burada da bayağı azalmış. Yani takviye yapmam gerekiyor aslında kömürlükten. Yani burada çok fazla tutmuyorum. Görüntüsü çok hoş olmuyor diye. Burada envai çeşit ürünüm var. Şunu da koyalım. Artık ihtiyacım kadar olan közü koydum. Üstüne bacamı koyuyorum şöyle gördüğünüz gibi. Tüpün altını en kısıkta açıyorum.
En kısa ayarladım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha açmak gerekiyor hatta. Yani ben 2,5 aydır falan kullandığım için bu tüpü gördüğünüz şöyle en kısığın kısığında tüpüm yanıyor şu an. Şöyle. Bu arada biz ne yapıyoruz? Közümüzü attıktan sonra kalkıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi benim tütünler falan malzemeler burada. Lüleyi alıyorum. Yani kullanacağım tütünü de alıyorum. Gidelim biz de bu arada lüleyi hazırlamış olalım. İçeriye doğru. Artık közleri atalı ben şu an 2 dakika falan oldu. Tüpün altını kapattım. Yani 2 dakika kadar yandı tüpün altı. Daha sonrasında kapattım. Neden çok fazla tüpümüz gitmesin? Yani kendi çapında onlar yanacak çünkü üstüne bacayımızı koyduğumuz için ağır ağır yanacak. Bu arada ben ne yapacağım? Yani lülemi hazırlayacağım. Gerçekten şöyle çok harika bir cappuccino kokusu var. Yani kutuya çok fazla takılmayın. Kutunun içindeki yani El Medine markasını kullanmıyorum. Sadece biraz daha hani muhafazası kolay olduğu için bu kutuyu tercih ettim koymamda. Yani bu arada yani Onur kardeşimize de bu üründen yolladım. Çünkü belli bir süredir yani cappuccino içiyorum evde. Henüz yani yeni gelecek bir ürün. Yani çok fazla yoktu elimdekinden. Hatta <laughs> Onur Renk hocama da yolladım bir yarım kilo kadar. Yani eğer temin etmek isteyen varsa şu üründen Instagram'dan yazabilir. Instagram sayfamız da artık aktif. Oradan iletişime geçebilir. Gerçekten harika görünüyor. Benim de bugün ilk nargilem. Daha yani sabahtan biraz koşturmacalı bir gündü bugün de. Sağa sola gitmem gerekti. Közümüz yanıyor. Ben lülemi hazırlıyorum. Yani tüpün altını kapattık ki tüp çok fazla yani yakmasın. Çünkü ben o gördüğünüz mutfak tüpünü yani şu an 2,5 aydır falan kullanıyorum. Yani gerçekten çok yani düşük bir masrafı oluyor. Çok düşük bir maliyeti oluyor. Yani evde nargile içenlere kesinlikle ben yani mutfak tüpü öneririm. Çünkü mesela evde pratik oluyor diye küp kömür de yakıyorlar. Ama küp kömür de yaktığın zaman yani küp kömür bildiğiniz üzere çok zor tutuşuyor yani. Meşe kömürüne göre bile gerçekten çok zor tutuşuyor.
O yüzden ben gerçekten rahat ve keyifli bir nargile içiyorum açıkçası evimde. Şöyle gördüğünüz gibi artık benim lülem hazır. Ya bir çıkalım balkona bakalım. Balkondaki ben kömürlerin durumunu size göstermek istiyorum. Bu kadar sürede ne hale gelmiş kömürlerimiz bir bakalım. Gördüğünüz gibi aradan bir 5 dakika kadar süre geçti. Yani hemen hemen közlerim neredeyse hazır. Şöyle göstereyim artık. Yani nargileyi daha hazırlama süreniz varsa ne yapabilirsiniz? Maşanızı alırsınız. Şu bacayı artık kaldırırsınız ki közünüz çok fazla yanmasın. Şu közleri bir ters düz yaparsınız. Şöyle yanan yanmayan tarafları birbirine karışsın diye. Şöyle gördüğünüz gibi artık yanıyorlar yavaş yavaş. Benim şu an gördüğünüz gibi takımım hazır. Lülem de hazır. Sadece bir folyo çekeceğim. Folyo çektikten sonra kahvemi de koyacağım ocağa. Tık geleceğim hemen. 2 dakikası var. Hemen geliyorum. Şöyle nargilemi ateşleyecek közü aldıktan sonra şöyle yanan közlerin üstüne aldığınız kadar kömürü koyarsanız, üstüne de şöyle bacayı koyarsanız bu sizin ikinci közünüze kadar hazır olacaktır. Çok rahat bir şekilde. Ya bugün ben yokum görüntüde. Yani sunum tarzı bir video yapacağım. Yani sunumu göstereceğim size kullandığım aparatı tam olarak. Yani şurada şekilde gördüğünüz gibi yani ben bir kovanın içerisinde bir piknik tüpü kullanıyorum. Yani piknik tüpümün üzerinde kömürümü çok pratik bir şekilde yakabiliyorum. Yani gördüğünüz gibi bir 10 dakika kadar falan sürmedi kömürü hazırlamam. Yani lüle hazırlığıyla falan birlikte. Yani çok rahat bir şekilde kömürümü açıkçası yakabildim. Yani ilk nargilenizi ateşleyecek kadar kömürü aldıktan sonra, yani ne kadar ilk başta lülenin üstüne ne kadar kömür alıyorsanız o kadarını ekliyorsunuz. Daha sonrasında üstüne yanan kömürlerin üzerine, yani diğer yanmayan kömürlerinizi koyduğunuz zaman üstüne de bacayı koyuyorsun. Onlar yavaş yavaş bir şekilde artık onu bir süre sonra zaten tecrübe ediniyorsunuz. Yani tam o ikinci közünüzün yandığı yerde rahat bir şekilde közünüz oluyor. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra yani ilk başta közü fazla atmaya bakın biraz. Çünkü neden? Yani nargilenizin tam böyle en güzel yerinde ikinci közünüzde açıkçası közsüz kalabilirsiniz. Niye? Çünkü daha önceden de ben tecrübe etme şansım olmuştu böyle. Tam nargile arasında tekrar kalkıp tüpü falan açmakla uğraşmazsınız kesinlikle. Ben biraz alayım nargilemden.
Yani nargile kömürü hazırlamak yani ev için bana göre en pratik yöntemlerden bir tanesi budur. Yani 15 liralık bir piknik tüpünü ben şu an 2,5 ay oldu. 2,5 aydır kullanıyorum. Şu an hala daha gaz durumu çok fazla var içerisinde. Yani kesinlikle bir 4 ay 5 ay yani az yakmayı da yani tüpü az kullanmayı öğrendikten sonra kesinlikle çok maliyeti düşük bir şekilde yakabiliyorsunuz. Yani normalde küp kömür kullanıyorlar. Yani küp kömür yani kilosu şu an 13 kilo falan, yani 13 lira, 12 lira, 10 lira. Ya bir de kalitelisini alıyorsun, sözde ev için pratik olmuş oluyor falan durumları var ama yani ben atıyorum en iyi kömürü yani 6 liraya alabiliyorum şu an. Yani piyasada öyle söyleyeyim size. Yani en iyi pinler kömürünü, en iyi odun kömürünü açıkçası bulabiliyorum. Yani isteyen olursa zaten İnstagram hesabımdan bana yazarsa onları da yolluyorum. Yani birkaç kişiye yolladım böyle. Herkes çok memnun. Yani kesinlikle yani küp kömürle uğraştığın kadar en azından yakma maliyeti olarak kesinlikle pinler kömüründe uğraşmıyorsun. Ve yani 1 kilo aldığın kömür, dediğim gibi kömür hafif olduğu için gerçekten hacim olarak da çok fazla oluyor böyle. Yani 1 kilo diyorsun, yani göze açıkçası yani kulağa da az gelebilir ilk etapta ama 1 kilo kömür gerçekten fazla oluyor. Yani 2 kilo kömür alırsın, 1 kilo küp kömür yerine açıkçası hemen hemen aynı, hatta çok daha fazla bir şekilde servis alabilme imkanı mevcut. Çünkü gördüğünüz gibi yani özellikle folyoda içiyorsanız çok daha az kömür harcamış oluyorsunuz, ben öyle söyleyeyim. Bugün evde nargile kömürü nasıl pratik bir şekilde hazırlanır, yani onu size göstermiş oldum açıkçası. Yani bu kömürü temin etmek isteyen varsa İnstagram sayfamıza mesaj atabilir. Yani söylediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyorum. Ya benim diyeceklerim bu kadar bu video için. Yani kanalımız gerçekten çok iyi bir şekilde ilerliyor. Aramıza birçok yeni insan katılıyor, birçok kişi katılıyor. Yani yorumlarınızı gerçekten gördükçe benim için çok olumlu oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu videoyu da eğer beğenirseniz gerçekten çok yani makbule geçer, öyle söyleyeyim. Başka diyeceğim bir şey yok. Nargilemin tadını çıkartacağım. Biraz da montaj yapacağım. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.